Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Bildiğiniz gibi hastayım ben. Ve size hasta hasta Granny videosu çekiyorum. Bugün Granny 3'ü kapıdan kaçarak bitirmeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi trenden kaçmayı denemiştik ve başaramamıştık. Bir de normalde ben bildiğiniz gibi 30 dakika denerim bu kaçma videolarını ama bu sefer 20 dakika deneyeceğim çünkü hastayım. Bugün normal şarkı gelecekti ama Granny'nin günü olduğu için Granny atın dedim. Şarkı yarın gelecek, yani salı, çarşamba PUBG gelecek. Perşembe Döner Efsanesi gelecek ve cuma da karne günü özel cinli numaralar aradığım video gelecek. Ve cinli numaraların arasında bir tane Squid Game numarası var. Onu da arayacağız. Tabii bir sıkıntı olmazsa, tabii hastayım. Başım derde de girebilir çünkü yani başım derde de girmez ama yani sıkıntı işte. Bütün bu videolar. Hasta hasta çekiyorum yani. Zaten şarkıyı atacağım yarın. Şarkı basit. Ama hasta olmak zor. <coughs> Evet, şimdi ben normalde bildiğiniz gibi yine söyleyeyim dedim. <coughs> Normalde yarım saat içinde belirliyordum. Yani yarım saatte kaçabildiysem kaçıyordum. Kaçamazsam da kaçamıyordum. 5 günüm biterse de bitiyordu. Ama ben şimdi direkt 20 dakika bitince bitecek o Teddy. Çünkü neydi adı? Çok hastayım. Öksürük var. Ayağa kalktım ama başlarım dönüyor. Başlarım yani. Bir sürü kafam var. Allah. Ne gülüyorsun lan? Ya bak, ben şu an gerçek hayatta olsaydım bu tahtayla elini vururdum. Silah alırdım, sıkardım. Sonra Granny'i de sıkardım. Kalktı an yine mermi bulup sıkardım. Senin yukarıda ne işin var karı? Sana fake atmam gerekiyor Grandpa gelmeden. İnşallah Grandpa bahçeye çıkar. Çünkü mutfaktan gelirse sıçarız. Çünkü benim yukarı çıkmam gerekiyor.
Tamam. Kız dedi sağ ol. Dedim ki oluyorum. Her gece başka sarıya tavalıyorum. Aynen Granny, aynen ha. Füze. Aa! Bu bizim çok işimize yarayacak. Hemen söyleyeyim. Bu arada gerekenleri. Gerekenler. Shade Key, elektrik kablosu, fuse, bir de crank. Şu an birini bulduk. Ananı ya. Grandpa, sen gerçekten gittin mutfağa. Bahçeye çıktın. Yarım saat orada öyle hava mı aldın ya? Yani bu arada Granny 3'e bir tık güncelleme gelmiş. Kalite artmış diyorlar. Bir de yazılar değişmiş. Öyle diyorlar. Fuse'yi bulduk. Geriye kaldı 3 parça eşyamız zaten. Biri geliyor. O silah var ya. Senin Weapon Key'i alıp bunları öldürürsem Teddy'ye atacağım. Çünkü en zor işimiz o. Ondan sonra Shade Key çıkar. Buradan crank çıkarsa, yukarıdan da kablo çıkarsa, yukarıdan bir yerden. Ama inşallah bana şunu yaptırmaz. Bu çok zor. <coughs> Daha ben o vazoları bir kere bile düşürmüş değilim. Granny kesin yukarıda. Burada bok mu var? Hayır, şöyle varsa senin ağzına sokacağım çünkü. Ama buradan Grandpa'nın kör lan bu. Benim mutfağa gitmem gerekiyor da.
Tamam, benim en iyi kurtarabileceğim yer bahçe. Bahçede bu çiviye benziyor. Bu nasıl anahtar oğlum? Benim yukarıya fırlamam lazım. Lan.
Do you want to play hide and seek?
Yes. Coin. Lazım değil. Biz trenden kaçmayacağız. Buraya çıkma sebebim hem şu kuşa bakacağım hem de aşağıya inip taş toplayacağım biraz. Şimdi ah. Tamam abi. Arkadaşlar bu arada ben size bunu göstermiştim. Ama bu bug değil yani. Bug olarak göstermiştim de. Bug değil. <coughs> Taş yok mu lan taş? Taşları bunların götüne. Götüne. Götüne götüne taş. Hebe ne ya? Öyle bir yerde ki taş yani. Granny aşağı iniyor olabilir. Grandpa ile hiç görüşmüyoruz. Görüşmeyelim daha iyi. Tamam, yok daha taş herhalde. Zaten şimdilik bana iki tane yeter. Oğlum görmesene. Taş var sağda, almayacağım. Çünkü risk. Grandpa beni oyaladı. Şimdi buradan Granny çıkacak. Delireceğim ben de.
Ya oğlum bir dur ya. WhatsApp kanalımdan bana ne? Çabuk al. Var mı lan götü yiyen? Hadi hadi. Senin 20 dakikada bu oyunu bitirmek imkansıza yakın. Impossible yani. Ya gel aman. Aa, ama sıktım arkadaşlar. 1000 kere bastım. 1000 kere bastım ya. Bu telefonu değiştirmen.
Para çekseniz dahi bozulmayan vade imkanı.
Ben bu telefonu değiştireceğim ha.
E-vadeli hesapla birikimleriniz korunurken aynı zamanda değerleniyor. Siz de hemen Garanti BBVA'dan e-vadeli hesap açın.
Bir de bu aralar dişim ağrıyor galiba, çürüyor amına. Ama bak kaç kere bastım. Kaç kere. Sayamaz ya. 1000 kere bastım atmadı. İyi ki bu taşlar gitmiyor. Ay! Buraya gelen o ayaklarını sikeyim Granny. Zaten 5. güne geldiğimizde bitecek ya abi. <coughs> İlk kim geliyor, nereden geliyor?
Koş koş. Gel. Bana dümdüz gelin. Bak 1000 kere basacağım. Tamam. 4-5 kere bastım. Bakalım hangimiz daha hızlı. Amına. Ver şatkanı, ver ver ver. Yani dayarım sana öyle, adam ol. İbinek. Crowbar'ı hemen alalım. Hem bu açı şimdi camla açacağımız yerden bir de crowbar'ın oradan, yani şuradan güzel bir şey verirse illaki bir kapı eşyası vermesi gerekiyor. Üste de hemen çıkmam gerekiyor. Aha, bir tane verdi. Tamam. Şimdi bir shade key kaldı. Aç. Kapa. Hızlı. Ne verdin? Matches ne ya? Tamam. İnşallah Teddy'den ve o vazo düşürme mevzusundan vermez öbür parçaları. Oraya kadar geldim bak, hadi ya. İki tane eşya kaldı. Bir shade key, bir de kablo. Ben Granny'e bunu oturt. Kapı açıldı. Lan dibimdeymiş. İyi ki çıkmamışım. Bu arada son 5 dakikam kaldı ve zaten iki kere daha ölme hakkım var.
Do you want to play hide and seek?
Hadi hadi yallah evine ya. Gelinlik giymişsin zaten, evde gelinlikle geziyorsun ya. Gelinlik mi kefen mi?
Şu Beritki Crank'ı da takacağım. Çünkü başka yapacak bir şey yok şu an. Şuradan aslında bir coconut alabiliriz. O da belki. Ben bundan çıkamıyorum. İlla buradan mı? Şu Beritki Crank'ı al. Merhaba. Hı. Bunun içinden bence bir şey escape verir. Bu da kablo nerede? Lan çabuk ver. Hadi ya. Geçti mi Granny? Göt. Grandpa lütfen çıkma. Tamam. Şimdik. Şuraya kapayın. Grandpa falan gelir aman. Uğraşmayalım. Hadi bir şey key ver ya. Aha. Padlock. Padlock verdiğine göre bana o vazolu görevi yaptıracak. Çok zor. Zaten bu saatte sonra bitmesi de imkansıza yakın. Ben intihar ediyorum ve kapatıyorum videoyu. Zaten hastayım arkadaşlar, o yüzden kusura da bakmayın çok. Cesur gibi water ne lan? Eyvah geliyor. Kaç lan kaç. Tam bir popo. Oğlum. Bunu yakalamamak imkansız. O kafa attı amına. Hadi bir kere daha öleyim. Çünkü arkadaşlar zaten hastayım. Video çekmek istemedim yani. Hasta hasta.
Granny'yi de çekeceğim. Yarın da şarkı atarım zaten. Ondan sonra daha rahat olurum. Ben dişim de ağrıyor. Bir de bu çıktı. O dişimde et, köfte ve tavuğu kesemiyorum. Yazılar harbiden değişmiş. Kalite daha boktan olmuş sanki. Bana öyle geldi. Ben bin kere bu kapıyı niye açmak zorundayım ya? Değilim. Teddy alacağım abi. Gelsinler beni siksinler. Gel. Götü yiyen varsa gelsin. Şimdi hepsi kırmızı gözlü olacak. İyi gidi ey Granny. Ay sen çok mu kızgınsın bana? Al. <coughs> Tamam aha. Hadi öldürün bakalım. Acaba nasıl öldürecekler? Granny üzgün lan, kafasını sallıyor bak. Timsah mı yem edecekler lan? Ben bunu izlemedim. Buradan sıkıyor, devamını bilmiyorum. Oha. Niye hep bizi bir şeyleri yem ediyorlar? Granny bir de örümcek bizi yiyor. Burada timsah yiyor. Granny 2'de böcek yiyor. Granny 4'te bir şey yemiyor. Bu nasıl iş lan? <coughs> Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuz bu kadar olsun. O zaman bay bay diyorum. Sizi seviyorum. Ben de size her zamanki gibi ne diyoruz? Bay bay. Boom. Boom.